Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyorum? Tabii ki de Warband oynayacağım. Mount Blade'de Warband oynuyorum bugün. İlk bölümünü çekeyim arkadaşlar artık. Hiç çekmiyordum Warband. Bugün ilk bölümüyle karşınızdayım Warband'ın. Warband daha çok istiyorsanız like atabilirsiniz de. Ben arkadaşlar Warband'da bayağı, bayağı bir ilerledim. Yani ilerlemiş bir hesaptan videoya başlayacağım bölüme. Yani sanırım bir yüz tane askerim vardı, hatırlamıyorum. Ha, yüz yirmi tane yok, ondan daha azdı. Askerim vardı bayağı bir. Hadi gir. Tamam, şimdi girecek. Şunu da tamamlasın, oyun açılıyor. Arkadaşlar Critical Ops videosu istiyorsanız like atabilirsiniz. Critical Ops videosu için. Ama Critical Ops videosu şey, yorum yazabilirsiniz Critical Ops videosu için de. Critical Ops videolarım bu aralar çok izlenmemeye başladı. Yani eskiden birazcık daha fazla izleniyordu. Hatta en eskilerde hatırlıyorsunuz herhalde. Bir iki yıl önce falan Critical Ops videolarım kat kat daha fazla izleniyordu. Ama eskiden tabii ekran kaydedici kullanmadığım için daha az şey yapıyordu sanırım. Bilmiyorum. Evet, en son neredeydik? Buradaydık. Tamam. Şurada şöyle asker var. Şunlara gidelim. Bu şu, şu askerlere bakıp gidelim şunlara. Bunun hızı kaç? Oğlum hızı daha düşük olana saldıracağım işte ya. Hadi. Şuna saldıralım, hızı daha düşükse. Kimden kaçıyorsun sen? Abi nasıl? Bizim hızımız o kadar az mı lan? Aa, bu da kovalıyor. <laughs> Tamam abi. Şunu yakalayalım o zaman. Bunun hızı kaç? Bu altı. Bu beş dokuz. Ne hızlıymış be. Biz kaçız abi? dört altı mı? İyi. O zaman biz şuradakini avlayalım. Neredeydi o? kırk üç tane asker vardı ya. İşte onlara saldıralım o zaman biz. Ama adamı unut kaçırdık. O yüzden nerede başka asker yok mu ya? Neyse biz şunu kovalayalım. Ha, onu yakaladılar sanırım. Yo. Aha, bekle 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 bekle. Şurada bir tane gördüm. Şurada bir tane gördüm. Hem de yavaş koşuyordu. Heh, burada. Aa, bu adamların sığınağı burada. Güzel. Şöyle sığınağın yanında bekleyelim de gelen geçen hepsini alalım. Aa, burada bir sürü adam var. Şu altı. Şu altı. beş yedi. Kervana, kervana zaten saldırmayacağım. Kervanları seviyorum çünkü. Şuna saldıralım oğlum. Ama adamın hızı altı yalnız.
Ne hızlı kaçıyorsunuz lan öyle. Ne hızlısınız ya. Azıcık yavaş koşun da ben de yakalayayım. Tamam şöyle. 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 Peki şu kaçta? beş yedi. Bunu yakalıyorum. Abi elli sekiz tane askerim var. Niye kaçıyorsun yani? Azıcık yüz yirmi kişilik askere saldır yani. Bir de askerlerimin çoğu şey acemi yani. Şöyle. Şunu yakalayacağım oğlum, inat ettim ya. Kaçma oğlum kaçma, yakalayacağım seni. Heh, heh, heh. Hadi gel bakalım. yirmi dokuz tane askeri mi? yirmi dokuz tane mi asker varmış? Tamam biz şöyle bir saldıralım. Oğlum benim süvarilerim nerede lan? Ya abi nasıl? Benim süvarilerim yok. Gelin oğlum gelin. Oha. Oha. Kim kimin atını de- Ha, biz de girmişiz. Şöyle alttan alttan alalım yani. Değil mi? Nizar çekil oğlum. Uf, abi biz bizden birisi bayıldı vallahi, haberiniz olsun. Hatta bizden iki kişi bayıldı. Oğlum niye mor yazısında çıktı lan demin önce? Cidden ha, mor yazısında çıktı. Yeni kuvvetler geldi. Allah kahretsin. Oğlum bunların hepsi atlı ya. Sorun orada. Atlar da tabi bildiğiniz üzere güçlü oluyor. Şöyle azıcık süpürek. Vallahi beş altı kişi almışım ha. Şu alttan tablodan bakıldım. Ha, bir kişi öldürmüşüm. Neyse şunu da alalım. Onu da ben aldım lan. Oha. Bunlar bir vuruşta ölüyor tabi ama. Çünkü benim bıçak da iyi çünkü. Abi bak ya, yine mor yazıda bir kişi öldü. Abi bizden bir kişi öldü yalnız. Yani haberiniz olsun. Sadece şu şerefsizi öldürmeye çalışıyorum. Yani öbürlerine hiç karışmıyorum. Lan oğlum kaçma ya. Gel ya. Yiyorsa gel işte. Ben vuramadım ya. <laughs> Ha bizim adam öldürecek o. Şu şerefsiz bizim adam öldürecek ha. Şu şerefsiz iyi oynuyor. Oğlum şunu öldüremedik ya. Siz de hiçbir şey yapmıyorsunuz ki. Lan dalın azıcık. Aha, tamam tamam geldi geldi. Hadi be. Şöyle azıcık atını düşürelim şunu. Gel oğlum gel. Öyle ölürsün geri zekalı ya. Şunları alalım. Hadi bakayım.
Sen de geber. La şu bizim askerleri vuruyor. Ha yok. Lan oğlum çıksana lan. Niye yürümüyor lan? Ha tamam. Şurada şerefsiz kaçıyor mu lan? Yok atmış. Tamam. Sıfır. Bizden bir kişi yaralı ama. Çiftçi mi? Tamam. Şu adamların... Oha, adamın ciritine bak. Ne kadar pahalı. Şunları var ya iyi satarım ha. Oo, adamların oku da var. Ama almayacağım. Ok. Oğlum bunları sarığı niye bu kadar pahalı lan? Sadece sarık yani. O bir şey değil böyle. O değil de ya. Bizim çok yer kaplıyor. Şöyle şu oku bıraksam mı ki? Bırak gitsin oğlum ya. Şunu al. Oğlum benim kendi okumu satsam daha iyi para ederdi yalnız. O zaman ben şöyle şuradan gidelim. Al işte ya. Oğlum o kadar asker öldürüyorsunuz. Niye çok düşük mü? Abi bunların niye o kadar düşük lan? Neyse biz şöyle Durkuba şehrinden azıcık alalım. Sonra azıcık pazarlık yapalım Durkuba şehrinde de. Oğlum. Bak ya. Tamam. Yanlış yaptım. Pazar yerine gidip şuradan zırhları satalım ilk önce. Şunları sat. Sat gitsin. Çizme mizme hepsini sat. Kürküm var benim. Kaba er miğferini de sat. Yalnız arkadaşlar yani şu kıyafeti hileyle aldım. Ama öbürlerini hileyle almadım. Şu, sadece şu kıyafetimi bir dakika şu kıyafetimi hileyle aldım. Haberiniz olsun yani. Sonra şu mızrakları da şey satalım. Silah. Silaha. Ok satmayacağım ama benim okum. Ok. Aslında okları satayım lan, benim yayım mı var? Aslında okçuluk yapabilirdim de okçuluk da yapmayı sevmiyorum. Çünkü kullanamıyorum yani bak. Bana dur, güzel silahlar silahlarla gelsinler. Tamam. yüz yetmiş bir tane dinar. İyi. Şimdi şuradan hana gidip şöyle bir tane asker kiraladım mı güzel olacak. Şunu kiralayalım. Oğlum sadece üç arkadaş o kadar para mı veriyorsunuz lan? Yazıklar olsun lan. üç kişi bana benden dört yüz seksen euro istiyorlar. Neyse. Şurada gidelim. Gönüllü ver bize. Tamam. Şimdi şuradan abi ben şimdi şuradan arkadaşlar bugünkü bölümü bitiriyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar like atabilirsiniz.